Herkese merhabalar. Bugün fırında karnabahar yemeği yapacağız. Bunun için karnabaharımızı yıkadık ve ayıkladık. Tenceremize koyduk. Haşlanıyor. Bu haşlanma aşamasında hemen bir parça biraz süt ekliyoruz. Çok az. Yani çok az bir şey, biraz iki yemek kaşığı kadar falan ölçü isteyenler için. Ee, bu karnabahar yemeğinde beşamel sos yok. Ee, ya da bir krema katılan bir yemek değil. Sütlü ya da yumurtayla çırpılıp içine şu krema katılan harçlardan yapılan bir şey değil. Son derece basit. Bir de sizi kremayla yok işte beşamel sosla falan e, uğraştıran bir yemek değil. Hemen üzerine bir soğanı, domatesi, biberi hemen kavurup koyup üzerine bir kaşar peynir rendesiyle fırında çok harika, hafif, son derece lezzetli, e, yenen bir yemek. E, umarım beğenirsiniz. Evet, sütle birlikte kaynamı, kaynıyor karnabaharımız. Süt koymamızın sebebi karnabaharı yumuşamasını sağlıyor. Ve karnabaharda bazı insanlar karnabaharın bir kokusu var, onu sevmiyorlar pişerken. O kokuyu giderilmesini sağlıyor. Evet, karnabaharımızın şimdi soğanlarını soteliyoruz. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Biraz sotelendikten sonra domates rendesi koyacağız. Eğer yazdan yaptığınız bu şekilde kavanoz domatesleriniz var ise bunu da kullanabilirsiniz. Bayağı bir yarısını koyuyoruz. Ve bunun biraz kaynamasını, pişmesini bekliyoruz. Karnabaharlarımızı borcamımıza aldık. Şimdi bunu soteleyip hemen fırına koyacağız. Haşlanan karnabaharlarımızı borcamımıza aldık. Şimdi hazırladığımız soteyi üzerine yayıyoruz. Şöyle hepsini üzerine yayacağız. En üzerine de kaşar peynirimizi yayacağız. Şöyle hepsini tamamen domates sosu üzerine veya domates rendesi elinizde var ise. Kaşar peynirlerini haşlarken ben tuz koymadım. Daha çok domates sosuna koyuyorum. En üzerine de kaşar peyniri rendesi şöyle bir kase kadar tamamen yayacağız. Elimizle her yerine.
Şöyle yayacağız. Her tarafına yayıp fırına vereceğiz. Sadece kaşar peynirleri eriyene kadar fırında kalacak. O kadar. Şimdi fırınımıza veriyoruz. yüz seksen derecede kaşar peynirleri eriyene kadar karnabaharımızı pişireceğiz. Evet, kaşar peynirimiz karnabaharımızın üzerinde eriyor. Birazdan şimdi alacağız ve servise sunacağız. Evet, fırında karnabaharımız hazır. Herkese afiyet olsun.